Herkese merhaba. MediaMarkt Branda Yırtma Etkinliği'ne hoş geldiniz. Normalde bu konuşmayı, açılış konuşmasını Anıl'la, yani eşimle birlikte yapıyor olmam gerekiyordu. Fakat kendisi yine göz açıp kapayıncaya kadar kayboldu. Hiç vakit kaybetmeden MediaMarkt Şahane Cuma indirimleri için on, sıfır.
Pelin dur, dur.
Anıl, senin ne işin var burada? Her yerde ben seni arıyorum. Sen buraya nasıl girdin? Bak bu fırsatları bir daha yakalayamayız. Girmeye başladılar. Hiçbir şey kalmayacak. Ne olur. Hadi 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 girelim.
Pelin, Pelin bir dakika, bir dakika. Bak burada binlerce ürün var. Hepsini almaya kalkarsak yanarız, biteriz biz. Hiç gerek yok. Hadi gel.
Anıl, abartma istersen. Böyle bir fırsat yok. Hadi içeri girelim. Ay hiçbir şey kalmayacak.
Gerçekten şahane fırsatlar varmış. Ben böyle beklemiyordum. E bak annene telefon lazım değil miydi?
Ay evet aşkım ya.
E tamam hadi havale yapsın hemen alalım. Tamam. Çocuklardan dolayı biliyorum. Çok fazla zaman geçiremiyoruz. Uzakta kaldık. Ya hatırlasana böyle salonda ne zamanlar geçirdik seninle. Baş başa. Ben koltukta yatardım. Seni izlerdim, sana bakardım. Özlemiş.
Şahane Cuma MediaMarkt, MediaMarkt.